Avrupa göç rotasının hedef coğrafyası. Her yıl on binlerce, yüz binlerce mülteci Yunanistan, İtalya ya da İspanya üzerinden düzensiz yöntemlerle Avrupa Birliği ülkelerine sığınmaya çalışıyor. Haliyle bu durum üye ülkelerin siyasi karar alıcılarının da bir yandan göç yükü, öte yandan da giderek yaşlanan Avrupa nüfusu kıskacında bırakıyor. Son on yılda en az yirmi bin göçmen İtalya'ya ulaşmak pahasına Akdeniz sularında boğularak hayatını kaybetti. Ege'de Suriyeliler, Iraklılar çoluk çocuklarıyla botlara doluşup hayatlarını ortaya koyarak Yunanistan kara parçasına ayak basmak için mücadele etti. Göç etmek bir hayal meselesidir. Artık hayal kuramadığınız, geleceği tasavvur edemediğiniz bir coğrafyadan hayallerini kurduğunuz bir başka coğrafyaya doğru geçmişi bir boyutuyla da terk etmektir. Göç artık o kişi için bir tercih değil, tek seçenek olarak kalır. Literatür bunu zorunlu göç ifadesiyle çağırıyor. Aksi takdirde yürüyerek aşılan o binlerce kilometreyi, atılan o yüzlerce kulacı anlamlandırabilmemiz mümkün değil. iki bin on yılında Arap isyanları özellikle Kuzey Afrika ve Orta Doğu olmak üzere geniş bir coğrafyayı çalkaladı. Otoriter liderlere karşı o özneliğini, benliğini ortaya koymaya çalışanlar maalesef başarılı olamadı. Her başarısız devlet göç ihraç eden bir kaynak ülke niteliğindedir aynı zamanda. Yüz binlerce kişi geleceklerini en azından güvende hissettikleri yeni topraklara doğru vizesiz ulaşmaya çalıştılar. Afganistan'dan Türkiye'ye bir ay yürüdüler, Ege sularından Almanya'ya bir o kadar daha. Gelelim beş yıl sonrasında. iki bin on bir Arap isyanlarıyla çalkalandı ve iki bin on beş yeni bir göç dalgasını beraberinde getirdi. iki bin on beş Avrupa için göç başlığında kritik bir yıldı. Almanya Şansölyesi Merkel'in bir milyon göçmeni ülkelerinde kabul edeceğine ilişkin o söylentilerden sonra Türkiye'nin Ege kıyıları üzerinden büyük bir göç akışı başladı. Gerçekten de toplamda bir milyonun üstünde Suriyeli, Iraklı, Afgan, Somalili ve Etiyopyalı Avrupa topraklarına ulaşmaya çalıştılar. Göç rotası Yunanistan üzerinden çeşitli kanallarla başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın gelişmiş ülkelerine ulaşmaktı. Bu akış yaklaşık altı ay sürdü. Sonrasında ise Avrupa kamuoyunun artık yeter söylemleriyle kale metaforunu karşımıza koydu. Yunanistan ve İtalya'da sınır önlemleri arttırıldı. Yeni taşlar döşendi. Avrupa yeni bir büyük göç dalgasını kaldıramayacağını düşünüyordu. Sonrasında bir çeşit geri püskürtme, yani pushback manevrasıyla iki bin on altı yılında Türkiye ile bir mutabakat imzalandı. Bu anlaşmanın İngilizcesi Readmission Agreement, yani Türkçe çevirisiyle geri kabul anlaşmasıdır.
Anlaşmayı yüzeysel de olsa aktarmak isterim. Geri kabul anlaşmasının amacı bir, Ege sınırı üzerinden düzensiz göçleri önlemek, iki, bir boyutuyla da Türkiye'nin güneydoğu sınırının kuvvetlendirilmesidir. Anlaşma Yunanistan'a ulaşıp o tırnak içerisinde yakalanan göçmenlerin Türkiye'ye geri iadesini öngörmekteydi. Geri gönderilen her düzensiz göçmen için Avrupa'daki bir düzenli göçmene mülteci statüsü verilecekti. Türkiye'de bulunan sığınmacıların ihtiyaçları için üç artı üç milyar, yani toplamda altı milyar avro sağlanacaktı. Türkiye o A B'nin ifade ettiği yetmiş iki maddeyi yerine getirebilirse vize serbestisi uygulanacaktı. Taahhütler verildi, beklenen olmadı. Avrupa'da çok az göçmene mülteci statüsü verildi. Türkiye'ye beklenen miktarda fon aktarılamadı. Vize serbestisi de sağlanamadı. Kısacası üzerine düşen yükümlülükler A B tarafından yerine getirilmedi. Ama Avrupa Birliği bu anlaşmada istediğini alan taraf oldu. Çok büyük oranda göç düşüş gösterdi. Sonrası malum iki bin on dokuzlarla gelen koronavirüs krizi. Değil botlarla düzensiz bir şekilde, yeşil pasaportlarla dahi göç akışı gerçekleştirilemedi. Bu arada göç mutabakatı ile ilgili Başak Yavcan'ın Fikir Turu'ndaki o yaz, güzel yazısını es geçmeyelim derim. Göç meselesiyle ilgili ne geldi ne gitti, burada göç mutabakatı nerede, çok güzel özetler. Göç meselesinde Türkiye'nin kendine has, yani sui generis bir özelliği var. Maalesef göç başlığı Türkiye-A B ilişkilerinin son yedi sekiz yılında sıcak gündem oldu. Göç, Türkiye'yi aday ülke ekseninden A B nezdinde maalesef stratejik ortak katmanına dönüştürdü, dönüştürdü, düşürdü. Türkiye bir çeşit göç kesici ülke olarak algılandı. Bir kere Türkiye'nin A B'ye üyelik müzakereleri uzun yıllardır sürüyor. Türkiye'nin öyle ya da böyle bir üyelik motivasyonu vardı. Fakat Avrupa Birliği'nin önde gelen üye ülkelerinin kendi sınırları içerisindeki göçü güvenlikleştirmesi ve siyasallaştırması Türkiye'nin bir çeşit tampon ülke olarak okunmasına neden oldu. Burada tampon ülke ifadesini tabii tırnak içerisinde okuyorum. Bunun sonucu olarak da Türkiye ile kısa vadeli tavizlerle bir göç diplomasisi yürütülmeye çalışıldı. Şimdi bu içeriğin kritik noktasına geliyoruz. Birce Demiryontar'ın Avrupa Birliği'ne katılma koşulluluğu ve göç diplomasisi başlıklı bir makalesi var. Birce Demiryontar, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini son yirmi yılda göç bağlamında okuyor. Ve diyor ki, göç diplomasisi A B'ye erişim müzakerelerinde koşulluluğun yeni normali oldu. Demiryontar iki soru soruyor. Göç politikası oluşturma konusunda A B-Türkiye ilişkisinin geçmişteki, günümüzdeki ve gelişen dinamikleri nelerdir? iki. Politika değişikliğini teşvik etmek için en belirgin mekanizma nedir?
Türkiye ile Avrupa Birliği arasında iki bin dört yılında gayri resmi de olsa göçmenler için bir geri kabul süreci zaten başlamıştı. Bu süreç sonrasında iki bin on üç yılından sonra başlayan dört kritik başlık var. Birincisi on altı Aralık iki bin on üç tarihli Avrupa Birliği Türkiye arasında Avrupa Birliği Türkiye ile arasında imzalanan geri kabul anlaşması. Bu anlaşma düzensiz göç ve ilticayı düzenliyor. İkincisi altı bin dört yüz elli sekiz sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu. Türkiye'de bu kanun hazırlanmasında A B müktesebatının önemli etkisi olduğu söyleniyor. Özellikle Suriyelilerin Türkiye gelişi sonrasında Türkiye ilk defa böyle hacimli bir yabancılar kanunu düzenliyor. Üçüncüsü A B ile olan vize serbestisinin, yani o Davutoğlu'nun umutları görüşülmesi meselesi. Yine dördüncüsü artık mutabakatın resmi olarak nihayete erdiği on sekiz Mart iki bin on altı tarihli o anlaşma. Düzensiz göç ve iltica bu anlaşmayla revize edildi. Karşılıklı taahhütler verildi. Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki üyeliğe kabul müzakereleri yukarıdan aşağı işleyen hiyerarşik bir meseledir. A B ile Türkiye arasındaki ilişki bir çeşit asimetriye sahiptir. Bu yüzden ilerleme raporları var ve bu yüzden ilerleme raporları Türkiye için her ne kadar artık kabul edilmese de bir çeşit karne niteliğine sahip. Peki Avrupa Birliği koşulluluğu nedir? Koşullandırma bir şeyin öğrenebilmesi için şartlandırma manasına geliyor. Avrupa Birliği koşulluluğu ise birliğin genişleme sürecinde kullandığı temel politik araçlarından biridir. Koşulluluk, A B'ye aday ülkelerin birlik üyesi olabilmeleri için bir çeşit belirlediği koşullara uyma zorunluluğu kılması. Bu durum aday ülkeleri A B normları ve politikalarına uyum hususunda kapsamlı reform hareketlerine teşvik ediyor. Koşulluluk aday ülkeler açısından hem bir dış etki aracı hem de tırnak içerisinde Avrupalılaşmanın bir çeşit mekanizmasal işlevi. Koşulluluk göçü nasıl etkiler? Türkiye'nin A B'ye aday olabileceğine ilişkin inancı iki bin beş sonrasında giderek düşmeye başladı. Önce tırnak içerisinde Ermeni soykırımını tanı dediler. Sonrasında Kıbrıs meselesini çözüme kavuşturmamızı istediler. iki bin on iki yılında Danimarka'nın dönem başkanlığında Türkiye'ye vize serbestisi sağlanabileceğine ilişkin çalışmalar göçü yeniden Türkiye'nin gündemine getirdi. Geri gönderme anlaşmasının itici gücü Türkiye için aslında bu vize serbestisine sahip olabilme arzusuydu. Nitekim bir yıl sonrasında on altı Aralık iki bin on üç tarihinde geri gönderme anlaşması imzalandı. Anlaşma öncesine biraz gelindiğinde Türkiye ile Avrupa Birliği arasında özellikle Davutoğlu döneminden gelen stratejik önceliklerde gerilmeler olduğunu görüyoruz. Suriye, Gürcistan gibi devletlerle imzalanan kapıda vize uygulamasının Türkiye'nin A B ile olan vize serbestiyeti sürecini baltaladığını ifade ediyor akademik çalışmalar.
Birce Demiryontar'a göre Türk siyasi elitlerinin iki bin onlardaki vize politikası, komşularla sıfır sorun dönemi diyelim, çevre ülkelerle ekonomik ve siyasi ilişkilerde kazanç et-, elde etmeyi hedefliyordu. Oysa Avrupa Birliği Türkiye'nin bu girişimine eğer vize serbestiyeti kazanırsa Schengen alanının Suriye ile komşu olma gibi bir riskle karşı karşıya olduğunu görmekteydi. Yani birlik Türkiye'nin çevre ülkelerle imzaladığı vize anlaşmalarına karşı şüpheciydi. Birliğin stratejik önceliği eğer olacaksa Türkiye ile sınırlı bir Schengen genişlemesiydi. iki bin sekiz yılında Gürcistan ile iki bin dokuz yılında Suriye ile imzalanan anlaşmalar bir çeşit A B için kaygı sebebiydi. Nitekim Türkiye Suriye ile imzaladığı anlaşmayı Suriye'deki istikrarsızlıklar sebebiyle iki bin on birde askıya alacaktır. Gelelim iki bin on altıya. Büyük Avrupa göçünde bir milyon kişi özellikle Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaşmaya çalıştı. Unutmayalım ki Akdeniz üzerinden İtalya yoluna en azından o dönemin içinde bulunduğu riskler nedeniyle artık rağbet edilmiyordu. Akdeniz suları oldukça riskliydi. A B ülkeleri göçmenleri doğru üye ülkelere yönlendiremedi. Türkiye ile anlaşma bir çeşit çıkış yolu olarak görüldü ve on yedi on sekiz Mart iki bin on altı tarihleri arasındaki Avrupa Konseyi zirvesinde Türkiye ile geri gönderme anlaşması imzalandı. Birce Demiryontar'a göre anlaşma mücadeleci bir göç diplomasinin başarısıdır. Niçin? bir. Vize serbestisi. iki. Müzakerelerde yeni başlıkları açılacak olması. üç. A B'nin finansal desteği kar ve maliyet analizinde o dönem için oldukça pozitif çıktılar içeriyordu. Nitekim seçim dönemi de yaklaşmaktaydı. Toplumsal ve ekonomik sınavların üstesinden gelebilmek gerekiyordu. Türkiye hem göç alan, hem göç veren, hem de göç akışında transit bir ülke. Bu nedenle göç cereyanlarında kritik bir ülke konumunda. Birleşmiş Milletler önümüzdeki otuz yılda dünya nüfusunun dokuz nokta sekiz milyona çıkaracağını ve bu sayının bir milyonun yer değiştirmek zorunda kalabileceğini söylüyor. Öyle ya da böyle göç gündemi yetmiş on yılda çok ısındı ve önümüzdeki on yıllarda da sıcaklığını koruyacak gibi duruyor. Bu nedenle göçü siyaset bilimi, sosyoloji, uluslararası ilişkiler, hukuk, psikoloji gibi bilim dalları da disiplinler arası bir şekilde yoğun olarak çalışmaya başladı. Göç, devletlerin ve uluslararası kuruluşların da gündemine daha sık gelmeye başlayacak gibi duruyor. Kısacası Avrupa Birliği de göç başlığını Türkiye tırnak içerisinde iteleyerek meseleden kaçamaz. Avrupa Birliği içinde göçün siyasallaştırılması ve güvenlikleştirilmesi Avrupa Birliği'nin normatif değerlerinin altına oyuyor. Demokrasi, insan hakları ve hukukun üstünlüğü söylemlerinin giderek anlam kaybetmesine neden, neden oluyor. Öyle ki popülist yönetimlerin iktidara gelmesi ve ırkçı partilerin yükselişi Avrupa Birliği'nin göç sınavının yanındaki sağlam gündemleri konumunda.
Avrupa Birliği'nin göçü açık konuşalım araçsallaştırması çevre ülkelerine karşı inandırıcılığın da zedelenmesine neden oldu. Demir Yontar'a göre önümüzdeki yıllarda Avrupa Birliği'nin Türkiye ile müzakerelerini asimetrik bir yöntemle koşulluluk ilkelerini ve itici gücünü gözeterek değil, göç diplomasisi üzerinden yürütmesi ihtimali çok daha kuvvetli. Güç A B'den de uzaklaşıyor ve çevreye yayılıyor. Düşünsenize, A B normları birliğe üye olmanın temel motivasyonları iken bugün geldiğimiz noktada geri itme anlaşmalarına indirgenmiş bir ilişkiyi konuşuyoruz. Hakikaten de Türkiye için Avrupa Birliği erişim müzakereleri bu vesileyle koşullandırma etkisi oluşturabilecek bir aktör değil artık. A B'nin artık ne inandırıcılığı var ne de reformlar için normatif ilkelerle işlenmiş bir dönüştürücü gücü. Gelecekte göç başlığında Türkiye-A B ilişkilerinde hangi gündemler karşımıza çıkabilir? Mutabakatın kısa süre sonrasında yaşanan on beş Temmuz askeri darbe girişimi A B ile ilişkileri büyük oranda sekteye uğrattı. Temel haklar, özgürlükler, serbest piyasa ekonomisi gibi o koşullandırma faktörlerinde gerileme nedeniyle uzun zamandır hiçbir fasıl açılamadı. Nitekim bu durum ilerleme raporlarına da yansıdı. Türkiye'den artık aday ülke olarak değil, stratejik ortak olarak bahsedilmeye başlandı. iki bin yirmi bir yılıyla beraber Avrupa Komisyonu mutabakatı yeniden ele almak istediğini ifade ediyor. Göç uzmanı Ayhan Kaya'ya göre muhtemelen mutabakat yenilenecek. Fakat dört başlıkta problemler devam ediyor. Bunlardan birincisi vize serbestisinin sağlanıp sağlanmayacağı. Bu konuda A B'nin inandırıcılığı oldukça zayıf. İkincisi Suriyelilere sağlanan sosyal uyum yani yardım programlarının devam etmesi meselesi ki bu da A B temelli fon programlarının Suriyelilere ekonomik bir bağımlılığa sahip bağımlılığa mahkum edeceğine ilişkin tartışmaları da beraberinde getiriyor. Üçüncü olarak uyum meselesinde Türkiye ile A B arasında bütüncül bir yaklaşıma ihtiyaç duyulduğu gerçeği. Türkiye-A B ilişkilerinde göç başlığı önümüzdeki on yıl içerisinde de gündemde kalacak gibi duruyor. Burada A B normlarının kendi içerisinde sınav verdiğini görüyoruz. Göç başlığında Türkiye'de oldukça sıcak bir gündeme sahip. Gelecek on yılda ne olacak ne bitecek hep beraber göreceğiz. İyi günler dilerim.